Merhabalar, bugün elimizde Cüneyt Hocanızın hani şu sabah altıda yaptığı online koçluk seanslarından e, derlenmiş notlar var.
Evet, o sabah seansları. Disiplin gerektiren bir iş.
Aynen ve bu notların merkezinde de çok net bir fikir duruyor gibi. Bazıları kadar şanslı değilsek çalışmamız gerekir.
Hmm, evet, bu cümle çok kilit aslında.
Bu fikir üzerine biraz konuşalım diyorum. Yani şansı bir kenara bırakıp e, çabaya odaklanmak ne demek? Gelin bir bakalım bu notlar ne anlatıyor.
Tabii seve seve. Bu notlar aslında bize çok temel bir şey, bir yol ayrımını gösteriyor.
Nasıl bir yol ayrımı?
Yani hayatta ilerlerken işte tesadüflere mi yaslanacağız yoksa hani kontrolü ele alıp kendi planımızla mı yürüyeceğiz?
Anladım.
Cüneyt Hoca'nın da dediği gibi, yani notlarda geçen ifadeyle, eğer kendinizi o e, doğuştan şanslı azınlıkta görmüyorsanız,
Ki çoğumuz görmüyoruzdur herhalde.
muhtemelen o zaman yol belli, çalışmak. Yani kontrol edebildiğin tek şeye kendi çabana odaklan diyor notlar.